Değerli izleyiciler, merhaba. Bendeniz G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR. Her pazartesi olduğu gibi sizlerle Viop tarafında Bist otuz, Kardemir ve Ereğli tarafındaki beklentileri aktaracağım. Tabii bunun öncesinde de sektör bazlı özellikle dikkat edilmesi gereken hususlar, e, endekslerin performansları, hisselerin hem spot tarafta hem de Viop tarafındaki görüntülerini şöyle kabataslak bakalım. yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde aylık performansları sektörel bazda değerlendirdiğimizde bu ay negatif tarafta olan sektörlerin çok daha fazla olduğunu görebilmekteyiz. Burada orman kağıt basım, metal ana, elektrik sektörlerinin bu noktada en fazla değer kaybı içerisinde olduğunu, biz, e, spor endeksinin ve iletişimin hatta ulaştırmanın bu noktada pozitif tarafta kaldığını görebilmekteyiz. Özellikle sektör bazına baktığımızda çok fazla negatif tarafta olmasına karşın ulaştırma bankacılık endeksinin pozitif tarafta kalması önemli. Ama tabii ki bunun yanı sıra, e, sanayi tarafında, sinayi tarafında da çok net bir şekilde aşağı yönlü reaksiyonların olduğunu görebilmekteyiz. Peki, e, Bist otuz içerisindeki spot performanslarının aylık görüntüsüne baktığımızda nasıl bir senaryo izliyoruz? Burada hangiler zirvede, hangiler, e, negatif tarafta baktığımız zaman da T A V Havalimanı, Türk Hava Yolları e, aylık performansta, Halkbank Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın ilk dört listede en pozitif performansı olduğunu, T A V Havalimanı'nda yüzde on beşe yakın performansla diğerlerinden ayrıştığını çok net bir şekilde görebilmekteyiz. En iyi performanslar ulaştırma tarafında olduğunu, havacılık tarafında çok net bir şekilde görebiliriz. Peki en kötü performanslar hangisi diye soracak olursak gübre, Kardemir ve Koza olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Kardemir ve gübre fabrikasının da en kötü performansa sahip olduklarını da çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Tabii ki Kardemir ve Ereğli fiyatlama reaksiyonları bizim açımızdan en azından fiyatlama reaksiyonu açısından önemli. Ek olarak da e, Bist otuz ağırlığı içerisinde özellikle Ereğli'nin ağırlığı da bu noktada gerçekten dikkat çekiyor ki, e, bu ayki performansta Kardemir kadar kötü olmasa da yüzde yediye yakın bir negatif performans oluştuğunu söyleyebiliriz. Peki Viop tarafındaki BIST otuz hisselerinin, e, görüntüleri nasıldır diye soracak olursak, baktığımız zaman da pozitif tarafta T A V Havalimanı, Viop, e, fiyatlama reaksiyonu aylık bazda gerçekten dikkat çekiyor. Türk Hava Yolları, Halkbank özelinde de, e, mevcut pozitifler devam ediyor ama çoğu, e, fiyatlama reaksiyonu negatif tarafta kaldığını görebilmekteyiz. İşte Kardemir, Gübre, Koza, Petkim, Arçelik gibi, Ereğli gibi hisselerin negatif tarafta kaldığını da çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Ereğli ve Kardemir özelinde ve Borsa İstanbul otuz endeksinin hem Viop hem de vadeli tarafındaki, e, görüntülerine baktığımızda Ereğli'nin spot tarafta yüzde altı nokta yetmiş bir, e, f-, vadeli tarafta yüzde sekiz nokta kırk oranında değer kaybettiğini, Kardemir'in, e, spot tarafta yüzde on dörde yaklaştığını, Viop tarafında da yüzde on beşe yaklaştığını görebilmekteyiz. BIST otuzun aylık performansına baktığımızda hem vadeli de hem de spot tarafta yüzde bire yakın bir değer kaybı olduğunu görebilmekteyiz. Yani aslında, e, sadece BIST otuzun kendisine baktığımızda çok ciddi bir kayıp olmamasına karşın hisse bazında gerçekten önemli değişimler izliyoruz. Bu ay, e, endekslerin özellikle nasıl bir reaksiyon sonuçlandığına bakalım. Baktığımız zaman da özellikle, e, aylık bazda değişimlerini Nasdaq ve Euro Stoxx endeksinin yukarı yönlü reaksiyonlar oluşturduğunu, özellikle Nasdaq endeksinin bu noktada ayrıştığını görebilmekteyiz. Negatif tarafta da, e, Dow Jones endeksinin burada bir, e, negatif performans oluşturduğunu görebilmekteyiz. S and P beş yüz de buna eşlik ediyor. Yani Amerika tarafında Nasdaq dışında, yani teknoloji, e, endeksi dışındaki görüntülere baktığımızda negatif bir görüntü oluştuğunu görebilmekteyiz. Biz de, e, negatif taraftayız ama, e, sıfıra bir yüzdesel anlamda arasında bir değişim söz konusudur. Peki bu bilgiler ışığında yeni süreçte nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Tabii ki geçtiğimiz hafta çok önemli bir, e, haber trafiğini geride bıraktık. A B D Merkez Bankası'nın kararlarına ulaştık ve beklentilerini görmüş olduk. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararına ulaşmış olduk. Yeni dönem beklentileri az çok, e, görmüş olduk. İlaveten Fed'in de projeksiyonlarını, yeni dönem beklentilerini inceledik. Tabii ki global taraftaki görüntüler aslında yurt içi tarafta istenilen bir süreç değil. Çünkü Fed'in özellikle yeni dönemde atacağı olası aksiyonların habercisi, zemin hazırlanması ister istemez borsa tarafında bir baskı oluşturdu ve Türkiye'nin de yüksek enflasyon ve faizle mücadele ettiği bir ortamda tabii ki bu istenilen bir durum değil. Söz konusu tabii ki yeni dönemde neler olabilir?
Nelere dikkat edilebilir, hangi makro gündem gelişmeler ve hangi seviyeler bazı altında haftalık bültenimizde paylaşmış olduğumuz detaylandırmalar zaten, e, dikkatle takip edebilirsiniz. Burada bist otuz, Kardemir ve Ereğli ile alakalı artık teknik değerlendirmeye geçebiliriz Viop tarafında. Şimdi baktığımız zaman şu andaki grafiğimiz bist otuz yakın vade ve on iki saatlik zaman dilimini baz almış olduğumuz bir çalışma ve bu çalışmada dikkat edildiyse yükseliş kanalı bin beş yüz altmışı kırılmasıyla birlikte sona ermiş oldu. Bu ne demek? bist otuz yakın vade sözleşme fiyatı için negatif bir beklentinin bir miktar devam edebilme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Peki nereye kadar devam edebilir? Yani bin beş yüz altmış altında kalmayı sürdüren bist otuz Viop, e, görüntüsünde aşağı yönlü hareketlerde bin dört yüz doksan ve bin dört yüz altmış yedilere kadar hareket alanı oluşabilme ihtimali ön planda. Bin dört yüz altmış yedi seviyesinde tekrar bir karar verme sürecine geçebilir. Çünkü bu bölge daha önce de dikkate alındığı için gerçekten önemli bir tepki bölgesi olabilir. Ama kırılması durumunda satıcılı seyrin çok daha istekli olabileceği de göz ardı edilmemeli. Yani şu an için haftalık genel değerlendirme bazında bist otuz al-, e, bin beş yüz altmışın altında negatif, bin dört yüz altmış yedi seviyesine geldiği zaman da burada dikkatli olmak gerekiyor. Buradan Ereğli tarafına geçelim. Bakalım Ereğli tarafında nasıl bir beklentimiz var? Ereğli tarafında özellikle on sekiz altmış altı on dokuz yetmiş altı bandına dikkat çekmiştik. on sekiz altmış altının altında tepki, on dokuz yetmiş altının üzerinde trend hareketinin ön planda yer alabilme ihtimali üzerinde durmuştuk. on sekiz altmış altı seviyesini kırdığı için tepki hareketi gündemimizde yer aldı. Bu tepkilerle birlikte baktığımız zaman da önemli hareketler izlemiş olduk ki bugün de özellikle açılışla birlikte baktığımızda on yedi yetmiş birin, e, dip noktası olduğunu görebilmekteyiz. Tabi burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus aşağı yönlü hareket evet etkisini hissettirdi ama iki yüz periyotluk basit ve üstel hareketli ortalamaların bulunmuş olduğu on altı yetmiş beş on yedi nokta on seviyeleri üzerindeki seyir devam ediyor. Bu ne demek oluyor? Hala yükseliş trendini konuşabileceğimiz bir görüntüdeyiz Ereğli tarafında. Bu da ister istemez olası geri çekilmeleri ortalamalar üzerinde kaldığı müddetçe pozitif reaksiyon beklentisini destekleyen bir strateji olarak karşımıza çıkıyor. Yukarı tarafta da önce on sekiz altmış altı geçilmesi durumunda da yirmi periyotluk basit ve üstel hareketli ortalama ve akabinde de on dokuz yetmiş altılara kadar yeni bir beklenti oluşabilir. on dokuz yetmiş altının aşılması durumunda zaten dönüş çok daha net bir şekilde teyit kazanmış olacaktır. Yani Ereğli tarafına baktığımızda evet, son geri çekilmeler dikkat çekti ama hala yükseliş trendi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple de geri çekilmeler ortalamalar üzerinde kaldığı müddetçe trend avantajını koruyor. Ama aynı şeyi Kardemir için söyleyemeyeceğiz. Neden? Yakın vade grafiği on iki saatlik zaman dilimi ve grafiğe baktığımızda gerek yükseliş kanalının alt bölgesini kırdığı için, gerek envelope göstergesine kolları aşağı çevirdiği için, gerekse iki yüz periyotluk üstel ve basit hareketli ortalamanın altında fiyatlama reaksiyonları oluşturduğu için Kardemir tarafında negatif bir görüntünün ya da beklentinin oluştuğunu söylemekte fayda var. Yani Ereğli'ye göre Kardemir bu noktada, e, çok ayrıştığını söyleyebiliriz. İşte bu noktada hareketli ortalamaların kanal çizgilerinin yer aldığı ya da kabataslak yedi elli sekiz seviyesi geçilmediği müddetçe hala Kardemir tarafında negatif bir beklentinin ön planda yer aldığını söyleyebiliriz. Böyle bir senaryoda altı otuz yedi ve altı seviyelerine kadar bir reaksiyon şaşırtıcı olmayacaktır. altı nokta sıfır bir bölgesinde tekrar bir karar verme sürecine geçebilir. Çünkü daha öncelerde de dikkat ettiyseniz hemen ben burada bir, e, dikdörtgen oluşturmak istiyorum. Daha öncelerde buralarda bir dip arayışı oluşturmuş ama bu tekrardan böyle bir dip oluşturacak anlamına gelmemeli. Ara bir bölge olarak da altı sıfır bir seviyesine dikkat ediyor olacağız. Göstergeler, e, Kardemir tarafında bir miktar daha negatif görüntünün devam edebilme ihtimalini kuvvetlendirdi. Yani Ereğli ile kıyasladığımızda tamamıyla ters bir, e, görüntü, yani bir ayrışmanın olduğunu, e, fiyatlama reaksiyonuna bakarak söyleyebiliriz. Tabii ki burada göstergeler aşırı satış bölgesinde olabilir. Ama aşırı satış bölgesinde diye illa buradan bir dönüş beklemek doğru olmaz. Göstergeler pozitif tarafa döndüğünde fiyatın nerede olduğuna da ayrıca bakmakta fayda var. Şu an için negatif tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Genel çerçevede aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. Şöyle çok kısa özetleyecek olursak, bist otuz Viop tarafında negatif tarafına hakim olduğunu, Kardemir tarafında negatif tarafına hakim olduğu, Ereğli tarafında da tepkilerin sona erip trend hareketine devam edebilme ihtimalinin ön planda olduğu bir hafta izleyebileceğimizi teknik açıdan sizlere aktarmış olduk. Kendinize iyi bakın. Başarılı bir trade haftası diliyoruz.